HTV, Türkiye'nin sağlıklı yaşam televizyonu.
Sağlıklı uyuyabilmek adına tabii ki evimizde yapmamız gereken şeyler var.
Hımm.
Birincisi, yatmadan kesinlikle ve kesinlikle 2 saat ya da 3 saat öncesinden yemeği kesmemiz gerekiyor.
Ben onu yapıyorum.
Çok önemli. Zaten dediniz akşam 7'den sonra asla bir şey yemiyorum dediniz. Neden? Çünkü biz yemek yediğimizde sindirim yaklaşık 3 ya da 4 saat sürüyor. Ama uyuduktan sonraki sindirim 5-5,5 saat sürebiliyor.
Sürüyor tabii.
Şimdi yatmadan kısa bir zaman önce yemek yediğimizde hipotalamusun ilk yaptığı işlem, geçen hafta anlatmıştık, açlığı ve tokluğu ayarlamak, yani sindirim sistemini dengelemek.
Tabii. Dengelemek.
Ama 4 saatlik dilimde bütün işlemleri yaptığı için eğer 5,5 saat sadece açlığı ve tokluğu ayarlamakla geçirirse zaten diğer yapması gerektiği kasların tedavisi, işte vücut ısısının tedavisi, psikolojik tedavi ve hormonal dengeleri tedavi edebilmesi mümkün değil. Dolayısıyla ne diyoruz? Yatmadan minimum 2 saat önce yemeği içmeyi derken tabii ki kafeinli içecekler içmeyi kesiyoruz. Yine yaptığımız en büyük hatalardan bir tanesi, muhakkak siz de çok şahit oluyorsunuz. Kafein var içecekleri fazla tüketiyoruz.
Evet.
Dolayısıyla onlar uyarıcı olduğu için yatağa girdiğimizde bile bizi uyutmuyor, ayağa kaldırıyor.
Tabii.
Yine yapılan büyük hatalardan bir tanesi, biliyorsunuz bizim Türk aile kültürümüzde eşler eve gelir, akşam yemekleri yenir, sonra meyveler yenir, içecekler içilir, kahveler içilir, neyse çay ikramları yapılır, sonra da yatılır.
Tabii.
Bağırsaklar dolduğu için çok fazla da sıvı tüketildiğinden bu defa insanlarda gece tuvalete kalkma ihtiyacı oluyor.
Oluyor, doğru.
Hani yemekten dolayı sorun yaşamasalar bile içtiklerinden dolayı sorun yaşıyorlar.
Tabii.
Böyle bir sorun var.
Doğru.
Sizin hiç yaşamadığınız ama bizim büyük şehirde çok yaşadığımız bir sorun daha var ki oksijen sorunu var.
Gürültü mü? Ha, oksijen tabii.
Yani şimdi odaları havalandırmamız gerekiyor.
Tabii.
Bunu muhakkak yapın. Tabii ki hani egzoz dumanı var falan kabul ediyorum ama odada bir oksijen girmesi gerekiyor. Çünkü beynin en çok ihtiyaç duyduğu şey oksijen.
Oksijen, tabii.
Oksijen yoksa ne yağ yakımı gerçekleşiyor, ne kas gelişimi gerçekleşiyor, ne de uyku kaliteli olabiliyor. Dolayısıyla odaya çok iyi oksijenin giriyor olması lazım. Çok güzel bir şey dediniz şimdi, ses. Yani Türkiye'de yani çok büyük sorun.
Gürültü olmaması.
Çünkü biz uyuduğumuzda takdir edersiniz bir ses duyduğumuzda kalkıyoruz.
Tabii.
Ya da bir ışık gördüğümüzde rahatsız oluyoruz, kalkıyoruz.
Tabii.
Oda çok sıcaksa veya çok soğuksa zaten kalkıyoruz.
O, tabii ısı çok önemli.
Veya giydiğimiz kıyafet bizi rahatsız ediyorsa kalkıyoruz. Hani affedersiniz tuvalette ihtiyacımız varsa kalkıyoruz.
Tabii. Kalkıyoruz tabii.
Yatağımız rahatsız edici bir boyuttaysa, yastığımız kötüyse ne yapıyoruz? Yine uyanıyoruz.
Tabii.
Dolayısıyla biz uyusak bile aslında hipotalamus, yani beynin uyku merkezi uyumuyor.
Ne yapacağız demek ki?
Uyuyor.
Sesle ilgili bir yalıtım yapacağız. Eğer odada bir müzik çalar varsa kapatacağız. İşte açıkta bir televizyon varsa, bir akvaryum varsa, ses çıkartan bir akvaryum varsa.
Tabii, tabii. Küçücük bir ses bile irite ediyor insanı.
Kesinlikle hani kulağınız takılıyor.
Tabii, takılıyor.
Saat ses yapıyor mesela, tık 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 yapıyor.
Çık tık tık. Oo, feci.
Ondan sonra diyorsunuz ki ben duymayacağım. Sonra sinir oluyorsunuz.
Tabii.
Hani saati de kaldırıp bir yere koyamıyorsunuz.
Tabii.
Dolayısıyla o ses bile uyumamıza engel oluyor. Hani gürültü kirliliği dediğimiz şey meydana geliyor. Odayı kesinlikle ısıyı ayarlamamız gerekiyor. Çünkü insanlar uyuduğunda ortamın sıcaklığıyla geceki ortamın sıcaklığı bir olmuyor. Gece daha fazla soğuyor.
Olmuyor tabii.
İnsan vücudu da uyuduğundaki sıcaklığı koruyamıyor. Gece daha soğuk bir hale geliyor. İki tane soğuk bir araya geldiğinde de üşüyebiliyoruz.
Üşüyüp.
Kimileri klima kullanıyor. Yine ısı düştüğü için gece üşüyüp tekrar kalkabiliyorlar.
Tabii.
Burada ortam ısısı çok önemli. Ben hep söylüyorum, polyester kıyafetler giyildiğinde biliyorsunuz negatif, o da aslında organik bir durum. Pamuklu giymek durumundayız.
Tabii. Tabii.
Çünkü polyester sürekli negatif enerji üretiyor. Hani bu defa yatağa girdiğinizde kendinizi negatif olarak dolduruyorsunuz.
Aa, çok kötü. Tabii tabii. Çarşaflar, nevresim takımları. Bir de ben mesela dağınık bir odada asla uyuyamam.
Tamam.
Yatak odamın çok derli toplu olması lazım. Çarşaflarımın mis gibi kokması lazım. Duş alıp sıcak ılık bir duş alınmış olması lazım.
Çok güzel. Ya bütün değineceğim konuları söylüyorsunuz var, ne güzel.
Tabii. Söyledim mi? Eyvah. <laughs>